Ömür boyu beraberce ele Olmasın hiç orta iken Gülen gözlerle yaş Yollarımız ayrıysa bile Seninle arkadaş Evet arkadaş Kim olduğu ne oldun Çıkar. Bana mutlan sen çıkardın. Bana yüreği öğrettin yeniden. Elimden eve daima yürüyün. Bir gün, bir gün düşse, bir gün bizden ayrı düşseydim de, biliyor musun? Hiçbir zaman ayrı değil yollarımız. Ve aynı yolda yürüdükçe, kendi ellerimizin içinde dost çabuk değişti. Ayrılsan bile korkamam.

然后就是做，然后那个打。